Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı ve 6. sınıflarda okuttuğu matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza başlıyoruz. Birinci ünitemizde doğal sayılarla işlemler, çarpanlar ve katlar ile kümeler olacak. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci bölümde bakın doğal sayılarla işlemler var. Üslü ifadelerle 6. sınıfımızın ilk dersleri başlıyor. Çocuklar, kitabımız sağ tarafta bu konuda hangi terimleri öğreneceğimizi yazmış. Doğal sayı, kuvvet, üs, taban, üslü ifade gibi terimler öğrenilecek. Yine geçen sene yaptığımız gibi hazır mıyız kısımlarını mutlaka inceliyoruz. Oradan başlıyoruz. Başlangıçta bakın burada bir kağıt vermiş, tek parça. Yukarıda bir kağıdın eşit parçalara kesimi ile elde edilen parça sayısı verilmiştir demiş. Kağıt kesme yöntemi ile 3. kesimde elde edilen parça sayısının nasıl ifade edilebileceğini düşününüz ve açıklayınız demiş ki iki kesimini zaten kendisi göstermiş. Şimdi çocuklar burada başlangıçta tek parça olan kağıdı ilk kesimde ikiye bölmüş. Tam eşit olarak ikiye bölmüş. İkiye böldükten sonra bunu 2 üssü 1 olarak, yani 2 üssü 1, her sayının birinci kuvveti kendisine eşit olduğu için iki parça olarak göstermiş. Sonra bu kağıtları da ne yapmış? Ortadan ikiye kesmiş. Ortadan ikiye kestiğinde 4 parça oluşmuş. Bu 4 parçayı da 2'nin karesi olarak göstermiş. Bize de üçüncü kesimi siz yapın, üslü ifade olarak gösterin demiş. Şimdi burada ne olacaktır? Bir parça yine ortadan ikiye bölünecektir. Burada 4 parça olduğu için şu şekilde 4 tane parçayı tekrar biz ortadan ikiye böleceğiz. Bu şekilde böldüğümüzde üçüncü kesimde kaç tane parça oluşmuş olur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane parça oluşmuş olur. Peki bu 8'i biz nasıl gösteririz çocuklar? 2'nin 3. kuvveti olarak gösteririz. Üçüncü kesimde bu şekilde yapılacak. Hatırlayalım kısmında bir önceki senede öğrendiğimiz bu konuyla alakalı bilgiler veriliyor. Bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi şeklinde ifade edilebilir. Örnekte de 5 kendisiyle çarpılmış. Bakın 5 çarpı 5, 5'in karesi olarak ifade edilmiş. Bir sayının kendisiyle iki kere çarpımı o sayının küpü şeklinde ifade edilir demiş. Bakın 5 kendisiyle iki kez çarpılmış. 5 çarpı 5 çarpı 5. O da 5'in 3. kuvveti olarak gösterilmiş ya da küpü olarak gösterilmiş. Çocuklar birlikte öğrenelim kısımlarını sizlere bırakıyoruz. Sizler birlikte öğrenelim kısımdaki verilen örnekleri ve çözümleri incelerseniz konuyu pekiştirmenize çok faydası olacaktır. Not kısımlarını birlikte okuyacağız. Çarpma işlemi yaparken artık çarpı sembolü yerine 6. sınıfa geçtiniz. Nokta sembolü kullanılabilir demiş. Genelde 6. sınıfta başlıyor nokta sembolüyle çarpma işlemleri. Yine bir not kısmı, bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımının kısa yoldan gösterimine üslü ifade denir. Bakın kendisiyle tekrarlı çarpımını. Burada bir açıklama yapalım.
Çocuklar üslü ifade yazılırken ben şuraya yazayım, buraya yazalım. 4 üssü 5 yazmış. Alttaki sayımız tabandır. Yani bu taban kendisiyle çarpılacak sayıdır. Üssümüz ise bu tabandan kaç tane yazarak çarpacağız onu gösterir. Buna da üs veya kuvvet denir. Bakın burada 4'ün 5. kuvvetini hesaplarken 4'ü karşıya geçirmiş, 5 kez yazmış ve bunları çarpmış. Sonuçta da değerini 1024 olarak bulmuş. Okunuşunu 5. sınıfta kare ve küpü olarak görmüştünüz. Şimdi artık 4 üssü 5 ifadesi 4'ün 5. kuvveti ya da 4 üssü 5 şeklinde okunur diyoruz. Sıra sizde 1 ile başlayalım. Tekrarlı çarpımına göre aşağıda istenilen bilgileri yazınız. Bakın burada 7. Çocuklar kendisiyle çarpılan 7'dir. O zaman tabanımıza 7 yazacağız. Aşağıya 7 yazacağız. Peki burada kaç tane 7 var çarpılan kendisiyle? 4 tane. Üssümüze de 4 yazacağız. Üslü ifade olarak gösterimi budur. Okunuşu 7 üssü 4 veya 7'nin 4. kuvveti şeklinde okunur. Tabanımız burada kendisiyle çarpılan sayıdır. 7'dir. Üssümüz ise bu sayıdan kaç tane var? Tabanımız kaç tane yazılarak çarpılmış? 4 tane. Kuvvetimiz de 4 olur. Sıra sizde 2'de 4 üssü 7 üslü ifadesinin değerini hesaplayınız demiş. 4 üssü 7 eşittir. Bakın burada tabanımız 4. 4 karşıya geçecek ve başlayacak kendisiyle çarpılmaya. Kaç kez yazılacak bu 4? Üssümüz 7. 7 kez yazılacak. 4'leri yazalım. 5 oldu, 6 oldu, 7 oldu. Şimdi bunları çarpalım ve değerini hesaplayalım. Çocuklar 4 kere 4 16'dır. 16 ile 4'ü çarparsanız 64 olur. 64 ile 4'ü çarparsanız 256 olur. 256 ile 4'ü çarparsak 1024 olur. 1024 ile 4'ü çarparsak 4096 olur. 4096 ile de 4'ü çarparsak 4 kere 6 24, elde var 2, 4 kere 9 36, 2 de elde 38, elde var 3, 4 kere 0 0, 3 de elde 3, 4 kere 4 16, 16.384 olarak bulunur 4 üssü 7'nin değeri. Evet, birlikte öğrenelimler var. Yine burada sizler inceliyorsunuz. Sıra sizde 3 ile devam edelim. Damla 3 gün boyunca her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının 5 katı sayfa kadar kitap okuyor. Damla ilk gün 5 sayfa kitap okuduğuna göre Damla'nın 3. günde okuduğu sayfa sayısını üslü ifade olarak gösteriniz ve bu üslü ifadenin değerini hesaplayınız. Evet, Damla'nın ilk gün okuduğu kitap sayısı 5'miş çocuklar. İkinci gün okuduğu kitap sayısı ise bir önceki gün okuduğu yani 5'in 5 katı olacakmış. 5 çarpı 5 yazacağız. 5'in 5 katı 5'te 5'in çarpımıdır. Üçüncü gün okuduğu ise bakın ikinci gün okuduğu 5 çarpı 5'in 5 katı. Yine 5'te çarpacağız. Bu kadar sayfa kitap okumuştur üçüncü gün. Peki bu 5 çarpı 5 çarpı 5'i nasıl göstereceğiz üslü ifade olarak? 5'in 3. kuvveti olarak göstereceğiz. Tabanımız 5, yani kendisiyle çarpılan sayımız 5. 3 tane 5 yazıp çarptığımız için üssümüz de 3 olacak. Değerini hesaplarken nasıl hesaplayacağız? 5 çarpı 5 25. 25 ile de 5'i çarparsak 125 sayfa kitap okumuştur 3. gün diyeceğiz. Dördüncü sıra sizdemiz. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt eş parçalar olacak şekilde 4'e sonra üst üste konularak tekrar 4'e kesiliyor. Kağıtlar benzer şekilde üçüncü kez kesildiğinde elde edilen parça sayısını üslü ifade olarak gösteriniz ve bu üslü ifadenin değerini hesaplayınız demiş. Evet, dikdörtgen şeklinde bir kağıdımız var. Sonra bu kağıdı ne yapıyoruz? Eşit olacak şekilde 4'e bölüyoruz. Bölelim 4'e. Şu şekilde ve şu şekilde kesersek 4'e bölmüş oluruz. Bakın şimdi ne oldu? Bir parça idi kağıt. Birinci kesimden sonra 4 parça oldu. Sonra bu parçaları üst üste koyacakmışız. Bakın şu parçayı alıyorum. Getiriyorum buraya. Diğerlerini de bunun üstüne koyacağım. Çocuklar bunun üstüne koyduğumda burada kaç kat kağıt olacak? 4 kat kağıt olacak. Üst üste 4 tane bu parçaları koydum. 4 kat oldular. Bunu da 4'e böldüğümde ne olacak? Her parçada 4 kat var ve 4 parça oldu. 4'ün 4 katı parça olacak burada. Bu da ikinci kesim olacak. Sonra bu parçalardan birini bakın burada 4 kat var. Buraya koydum 4 katı. Diğer parçaları da üstüne eklediğimde ne oldu? Burada 4 tane 4 kat oldu. Yani 4 çarpı 4 tane idi. Şimdi üst üste koyduğumda yani tekrar keseceğim. Kestikten sonra şunu keselim bir daha. Üçüncü kesimimizi yapalım. Bu sefer ne oldu? 4 kattan 4 katın da 4 katı oldu. Yani 4 çarpı 4 çarpı 4 tane oldu. Üçüncü kesimde de o kadar parça oldu.
Bunu da üslü ifade olarak gösteriniz demiş. 4 çarpı 4 çarpı 4 4'ün küpüdür. 4 üssü 3 olarak yazılır. Değeri hesaplanırken de 4 kere 4 16. 16 çarpı 4 de 64 olur. Üçüncü kesimden sonra 64 tane parça vardır. Evet, devam ediyoruz. Birlikte öğrenelim kısmında yine onun kuvvetleriyle ilgili size bir örnek ve çözümünü vermiş. Çocuklar, onun kuvvetleri çok basit. Bakın, onun kuvveti olan sayıları ifade edebilmek için birin sağına onun kuvvetinde kaç yazıyorsa o kadar sıfır eklenir. Onun kuvveti olarak ifade edilen sayıların basamak sayısı kuvvetin bir fazlasına eşittir demiş. Birkaç örnekle gösterelim. Bakın, onun birinci kuvvetinde birin yanına bir sıfır koymuş. Çünkü kuvvetimiz ne? 1. 1 sıfır olacak. Üssümüz 2 ise eğer onun ikinci kuvveti ise birin yanına 2 sıfır koyacak. O zaman onun kuvveti 5 ise birin yanında kaç sıfır olacak? 5 sıfır olacak. Peki bu sayılar onun kuvveti kadar birin yanına sıfır konuyorsa kaç basamaklı olacak? Çocuklar, biri de sayacağımız için bakın şurada onun üçüncü kuvvetinde 1, 2, 3 tane sıfır yazmış. Bir de sayılacağı için bu 4 basamaklı olacak. Bunu açıklamış bu tablo bize. Şimdi sıra sizde, 5'te devam edelim. Onun 6. kuvveti ifadesinin kaç basamaklı olduğunu bulunuz. Direkt şunu yapabilirsiniz. Bakın, onun kuvveti üstüne bak 6. 6 tane 0 var bu ifadede. Peki 6 tane 0 varsa bir de 1 olacak. O zaman ne olacak? 7 basamaklıdır diyeceğiz direkt. Kaç basamaklıdır dediğinde kuvvetimizin bir fazlası kadar basamaklıdır. Ya da onun 6. kuvvetini birin yanına 6 tane 0 yazarak sayımızı yazacağız. Sonra kaç basamaklı olduğunu buradan da görebiliriz. 7 basamaklıdır. Sıra sizde 6'da 100 milyon sayısını üslü olarak yazınız demiş. Bakın burada birin yanında kaç tane sıfır var? 8 tane sıfır var. O zaman biz 10'un 8. kuvveti yazacağız. 10'un 8. kuvveti de birin yanına 8 tane sıfır yazmak demektir. Sayının ta kendisidir. Evet, tartışalım kısmında bir doğal sayı farklı doğal sayıların üslü ifadesi olarak yazılabilir mi? Evet, yazılabilir çocuklar. Bakın. Örneğin 16 sayısı 4 çarpı 4, 4'ün karesine eşittir. Yani 16'yı 4'ün karesi olarak yazabiliriz. 16'yı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde de yazabiliriz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16'dır. Bu da 2'nin 4. kuvvetidir. Bu şekilde de yazabiliriz. 4'ün karesi ile 2'nin 4. kuvveti 16'ya eşittir. Farklı şekillerde yazılabilir.
Evet, geldik konu değerlendirme testimize. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru ifadeleri yazınız. 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 ifadesi üslü olarak nokta nokta şeklinde yazılır. Bakın burada kendisiyle çarpılan 6 olduğu için 6'yı yazarız. Kaç tane 6 var çarpılan? 4 tane. Üstümüze de 4 yazarız. 6 üssü 4 şeklinde yazılabilir. İkinci ifademiz 4, 4'ün 3. kuvveti. Sayısının okunuşu. Çocuklar 4'ün küpü şeklinde okunabilir. Üçüncü kuvvetler küp şeklinde okunabilir. 4'ün küpü veya 4 üssü 3 şeklinde de ifade edilebilir ya da 4'ün 3. kuvveti de denilebilir. 10 üssü 5 üslü ifadesi nokta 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 basamaklıdır. Bakın burada birin yanına kaç tane sıfır koyacağız? 5 tane. Bir de 1 olacak. 6 basamaklıdır diyeceğiz. İkinci sorumuz, 5 katlı bir apartmanın her katında 5 daire vardır. Buna göre apartmanın daire sayısını gösteren üslü ifadeyi yazınız. 5 katlı bir apartmanın her katında 5 daire varsa kat sayısını daire sayısıyla çarparız. 5 çarpı 5 olarak yazarız. 25 tane daire vardır. Bu da 5 kendisiyle çarpıldığı için 5'in karesi olarak yazılabilir. Değeri de nedir? 25'tir. Bu şekilde gösterilebilir. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki üslü ifadelerle karşılarındaki değerleri eşleştiriniz demiş. 4'ün karesi. Çocuklar 4'ün karesi 4'ün kendisiyle çarpımıdır. 4 kere 4'ten 16 olur. 3'ün 4. kuvveti. 3'ü kendisiyle çarpacağız. 4 kez yazıp çarpacağız. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 çarpı 3 de 81 olur. 2'nin 5. kuvveti 5 tane 2 yazacağız. Ve kendisiyle tekrarlı olarak çarpacağız. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2 32'dir. 8'in karesi 8'in kendisiyle çarpımıdır. 8 kere 8 64 olur. Eşleştirme yapıldığında şu şekilde eşleştirilir. 64 de burada. Evet. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazınız. 1'in 75. kuvveti. Çocuklar 1'in bütün kuvvetleri kendisidir. Yani 1'dir. Bu ifade doğrudur. 100'ün birinci kuvveti, bütün sayıların birinci kuvveti kendilerine eşittir. Burası 100 olması gerekirken bu 1 demiş. Yanlıştır. 6'nın 6 üssü üçgen eşittir 216 ise üçgen eşittir 3'tür demiş. Çocuklar şimdi bakın. 6'nın kaçıncı kuvveti 216'dır. 6 ile 6'yı çarptığımızda 36 olur. 36'yı bir daha 6 ile çarparsak 216 olur. Burada 6'yı kendisiyle çarptık ve 216 sonucuna ulaştıysak kaç tane 6 yazdık? 3 tane. O zaman üssümüz 3 olacak. Üçgen yerine 3 yazılır demiş bu da. Doğru bir ifadedir.
4'ün karesi eşittir 2'nin 4. kuvvetine. 4'ün karesi 4 çarpı 4 16'dır. 2'nin 4. kuvveti de 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16'dır. O zaman bu 16, bu da 16 ise 4'ün karesi 2'nin 4. kuvvetine eşittir. Bu ifade doğrudur. 4'ün 3. kuvveti 12'dir demiş. Çocuklar işte burada hata yapmış. Çünkü 4'ün 3. kuvveti 4 çarpı 4 çarpı 4'tür. 4'ün kendisiyle çarpımıdır. 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64'tür. Bu 12'dir demiş. Tabanla üssü çarpmış. Bazı arkadaşlarınız burada da bu işlemi yapanlar da oluyorlar. Sakın öyle bir şey yapmayın. Üslü ifadelerde tabanımız yani 4 kendisiyle çarpılır. Başka sayıyla çarpılmaz. Bu ifade yanlıştır diyoruz. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki öğrencilerin yaptığı işlemlerden hangisinin sonucu doğrudur? Azra, bakın Azra yapmış aynı hatayı çocuklar. Tabanla üssü çarpmış. Çok yanlış bir hareket yapmış. 2'nin 3. kuvvetini hesaplarken 2 kendisiyle çarpılmalıdır. 2 kere 2 4, 4 kere 2 de 8'dir. Azra 6 demiş. Yanlış yapmış. Aslı 6'nın 9. kuvvetinde hiç yapılmayacak bir şey yapmış. 6 ile 9'u yani tabanla üssü toplamış 15 bulmuş. Çok yanlış bir davranış. 6'nın 9. kuvveti 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 böyle 9 kez 6 yazılıp çarpılmalıdır. Aslı da yanlış yapmış. Arda 4'ün 5. kuvveti eşittir 5 çarpı 5 çarpı 5 falan filan demiş. Çocuklar Arda da tabanı üssü karıştırmış. Burada tabanımız 4 olduğu için kendisiyle çarpılacak sayı 4'tür. Arda ne yapmış? 5 ile işleme başlamış. Yani 5'i kendisiyle çarpmış. Kuvveti kendisiyle çarpmış. Burada Arda da hata yapmıştır. Ahmet 102'nin birinci kuvveti eşittir 102 demiş. Evet. Bütün doğal sayıların birinci kuvvetleri kendisidir. Bu ifade doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur. Altıncı sorumuz. İfadesi aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa çarpım 3 üzeri 6 olur. 3 üssü 6. Şimdi bakın. Burada kaç tane 3 var? 5 tane. 3 yazalım. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Bu ifadeyi neyle çarparsak diyor? 3 üssü 6 olur. 3 üssü 6 olması için 3 kaç tane yazılmalı? 6 tane yazılmalı. Çarpılmalı ve 3 üssü 6'nın değeri bulunmalı. Bakın burada 5 tane yazmış. Demek ki biz bunu bir daha 3 ile çarparsak bu ifadeyi 3 üssü 6'yı bulmuş oluruz. Cevabımız A seçeneği olur.
Yedinci sorumuz, aşağıdaki üslü ifadelerden hangisinin sonucu 16'ya eşit değildir? A seçeneğinde 8'in karesi 8 çarpı 8'den 64'tür. 16'ya eşit olmayan budur. 4'ün karesi 4 çarpı 4'ten 16'dır. 2'nin 4. kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16'dır. 16'nın birinci kuvveti kendisidir, 16'dır. Cevabımız A seçeneği olur. 8. sorumuz, 10 üssü üçgen sayısı 9 basamaklı bir sayı olduğuna göre üçgen kaçtır? Evet. Bakın daha önce söylemiştik. 9 basamaklı ise üssümüz 1 eksiğidir. 8 olmalıdır. Direkt bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da 1'in yanına 10'un kuvvetlerini 0 yazarak bulmuyor muyuz? Buluyoruz. Bu ifade nokta nokta yapalım. 9 basamaklı ise birinci basamak bir tanesi 1. Yanına da ne gelmelidir? 8 tane 0 gelmelidir 9 basamaklı olması için. 1'in yanına 8 tane 0 geliyorsa 10'un 8. kuvvetine eşittir 10'un üçgeninci kuvveti. Burada üçgen 8 olmalıdır. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet, işlem önceliğine geldik. İlerleyen günlerde kanalımızda işlem önceliği ile ilgili de çalışmalarımızı yayınlayacağız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Bu arada 6. sınıflarla ilgili beceri temelli testler sorularımızın, çalışma kitabı sorularımızın, kazanım kavrama testlerimizin çözümleri de kanalımızda mevcut. Onları da inceleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.